Olumsuz tarihin akışını ve seyrini değiştirmeye yönelik Sayın Öcalan'ın çok yoğun bir çabası söz konusu. Özellikle Kürtlerin bir araya kolay kolay gelemeyeceğini ve gelebilmelerinin zorluklarını e, neredeyse her bireyin, her kesimin e, gündemde tuttuğu bir e, durumu Sayın Öcalan bu tarihsel e, meseleyi tersine çevirmek istiyor. Dolayısıyla bunun en önemli e, somut göstergelerinden e, bir tanesi de e, Ulusal Kongre. Dolayısıyla Ulusal Kongre'de tüm partilerin, e, hareketlerin, e, örgütlerin e, kendi ifadesini bulabileceği, kendi ifadesini bulabileceği, kendi inisiyatifini geliştirebileceği ama e, temelde bugün e, koşulları bir arada e, bulundurduğumuzda Sayın Öcalan özellikle çok tarihsel e, gelişmelerin kavşağında, eşiğinde bulunduğumuz böylesi bir süreçte e, Kürtlerin birliğini artık kaçınılmaz olarak e, görüyor. Dolayısıyla e, mevcut koşullar uygunken hem e, Kürdistan'da bölgesel ve küresel gelişmeler de buna belli ölçülerde imkan ve olanaklar da tanıyorken e, artık e, hiçbir gerekçe ve hiçbir izah Kürtlerin yan yana gelmesinin önünde bir engel olmaması gerektiğini ifa, e, ifade ediyor Sayın Öcalan. E, ve tekrardan e, Ulusal Kongre çağrılarını e, yaptı. Bizler de e, hem bu Ulusal Kongre, e, Sayın Öcalan'ın Ulusal Kongre çağrısının gerçekleşmesi için elimizden gelen tüm çabayı e, sarf edeceğiz. Dikkat edin, geçen aylarda Rojava'da e, gerçekleştirilen e, böylesi bir zemin, e, böylesi bir birliktelik, böylesi bir e, durum e, bugün özellikle e, Suriye coğrafyasında, Kuzeydoğu Suriye'de ciddi anlamda kazanımlarla e, bizi e, buluşturan bir gerçekliğe tekabül etti. E, bunun dört parça Kürdistan'daki bütün hareketlerin bir araya gelebileceği bir zemini e, hakikaten Kürtlerin önümüzdeki süreçte e, kazanımlarını koruyabilecek e, ortak savunması, diplomasisi, ekonomisi e, ve aynı zamanda Kürtleri uluslararası hukuk zemininde e, taşıyabilecek e, bir gerçekliğe, e, tarihsel bir gerçekliğe e, denk düşecek bir e, durumu e, oluşturuyor. E, inancımız ve umudumuz odur ki e, Sayın Öcalan'ın bu çağrısına bütün siyasi partilerin, bütün örgütlerin ve hareketlerin en hızlı bir şekilde, olumlu bir şekilde cevap verebileceği ve bunun artık zemininin oluşabilmesi için e, birlikte e, çabanın ve arayış, e, arayış içerisinde e, olmamız gerektiğidir. E, gerçekten de e, zaman, e, tarihsel gerçeklik ve önümüzde e, duran bölgesel gelişmeler biz artık bunu bizler açısından zorunlu kılan e, bir gerçekliğe e, denk düştüğünü, tekabül ettiğini e, ifade etmek lazım. Dünyanın bütün küresel güçleri e, Rojava, e, Rojava başta Rojava eksenli, Suriye eksenli, e, Orta Doğu eksenli yeniden planlar, yeniden projeler gerçekleştirirken Kürtlerin e, yan yana gelemiyor oluşu, Ulusal Kongre ve Ulusal Birlik etrafında e, Gelememesi meselesi ciddi anlamda gerçekten de Kürdistan halkının kabul edebileceği bir mesele değil. Elbette ki bu noktada özellikle halkın beklentilerine ve arzularına cevap olabilecek programı, siyasi programı, toplumsal programı hayata geçirmek bizlerin sırtında bir yük, bir, bir gerçeklik olarak duruyor. Akıp giden her dakikanın, her günün, her saatin bizler açısından Kürtlerin geleceği ve kazanımlarının korunması açısından ciddi anlamda tehditleri ve riskleri içerisinde var, kendi içerisinde barındırıyor. Dolayısıyla Kürt halkının geleceğini riske atabilecek e, hiçbir örgütün, hiçbir partinin, hiçbir dinamiğin olduğunu biz düşünmüyoruz. İşte tam burada e, herkesi bu anlamıyla Sayın Öcalan'ın tekrardan tarifini yaptığı, programını, stratejisini ve yol haritasını ortaya koyduğu ulusal birlik mücadelesi ve ulusal kongreye giden e, yolu e, ilişkin somut adımlar atmaya, e, pozitif karşılık vermeye, olumlu karşılık vermeye ve bu konuda e, artık e, topluma da güven verici e, adımlar atmanın zamanı geldiğini ve hatta geçmekte, geçmekte olduğunu düşünüyoruz. Elbette ki tarihin sürekli olumsuz noktalarına atıfta e, bulunarak e, yol alamayız. E, bu konuda çok ciddi kimi e, olumsuz noktalar olduğunu biliyoruz. Kürdistan tarihi bu gerçekliklerle dolu. Fakat e, bugün önümüzde yepyeni bir gerçeklik var. E, hem küresel gelişmeler hem bölgesel gelişmeler e, bu konuda belli anlamıyla avantajlar da e, sunarken bizlerin Kürdistan'daki, Kürdistan parçalarındaki siyasi partilerin, sivil toplum örgütlerinin, kanaat önderlerin, aydınların, yazarların gerçekten de bu işe öncülük etmesi gerektiği e, gerçeği tarihsel olarak önümüzde duruyor. Ya bu rolümüzü e, oynayacağız, herkes elinden geldiğince e, ulusal kongreye e, giden yolu e, ve Kürtlerin kazanımlarını ve çıkarlarına hizmet edecek bir siyasal akılla hareket edecek ya da böylesi dönemin kırılgan ve hassas olduğu böylesi bir süreçte tarihsel kazanımların ve tarihsel kaybedişlerin aynı anda ortada olma gerçekliğini bir arada düşündüğümüzde biz inanıyoruz ki bütün siyasi partiler ve Kürdistan'daki örgütler ve hareketler bu sorumluluk bilinciyle hareket edip Ulusal Kongre'ye giden bir siyasi mücadeleyi ve toplumsal mücadeleyi yürütecek. Tabii ki bu anlamıyla özellikle elbette ki bazı siyasi partilere ve hareketlere bu anlamıyla çok ciddi tarihsel roller düşüyor. Belki herkesten daha fazla. Bu anlamıyla Rojava'da gerçekleştirilen kongre, özellikle Kuzeydoğu Suriye yönetimi başta olmak üzere bu sürece öncülük etmesi ve bugün Kuzeydoğu Suriye'de gerçekleşen kongrenin siyasal, toplumsal, ekonomik ve Kürt halkının Rojava'daki kazanımları açısından önemli bir eşik aşıldı, bir bariyer aşıldı.
Bu durumun bu kadar zor şartlarda gerçekleşiyor oluşu elbette ki bizler açısından da bu sürecin gelişebilmesi, gelişebilmesine ciddi anlamda da bir inanç ve umut da e, aşılıyor. Kürdistan halkına, Kürt toplumuna yönelik de e, belki e, çağrımız, değerlendirmemiz şu, şu e, yönlü olmalı. Elbette ki siyasi partiler, e, sivil toplum örgütleri, örgütlü güçler üzerinde bu anlamıyla özellikle Ulusal Kongre'ye giden çalışmaları daha da hızlandırmak, daha da harekete geçirmek bağlamında bir basınç oluşturabilirler. Kürdistan halkının bu anlamıyla çok daha duyarlı bu sürece, özellikle Ulusal Birlik ve Kongre çalışmalarına daha duyarlı, daha dikkatli ve bu işin en önemli taşıyıcı, hareketlendirici güç olarak bir pozisyon alması gerektiğini buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Eğer toplumun ve halkın bu meselede kendisini harekete geçirebileceği bir pozisyonda tutarsa ben eminim ki çok hızlı bir şekilde ulusal birlik mücadelesine, dört parça Kürdistan'da ve ulusal kongre mücadelesine en hızlı, hızlı bir şekilde yol alabileceğimizi ben düşünüyorum. Ki nitekim kamuoyuna yansıyan bugüne kadar hiçbir partinin, sivil toplum örgütlerinin, yani Kürdistan'daki aydınların, yazarların, gazetecilerin, yani toplumu oluşturan bütün bileşenlerin aslında bu yönlü bir değerlendirmeleri ve pozitif görüşleri söz konusu. Fakat e, o yan yana gelebilmek ve bu konuda yol alabilmenin programı bugüne kadar eksik kaldı. Sayın Öcalan bunu tarif etti ve çağrıyı yaptı. Dolayısıyla bizlere, topluma, halka düşen de ve örgütlü güçlere düşen de e, Sayın Öcalan'ın ve Kürdistan toplumunun bu beklentisini en hızlı şekilde bir programa, bir stratejiye ve Kürdistan'ın ortak aklına e, dönüştürmek.